Türkiye'nin tablosu bu şekilde. Şimdi sosyal medya üzerinde Sağlık Bakanı bu açıklamayı yaptıktan, haritayı paylaştıktan sonra konunun uzmanları hangi değerlendirmelerde bulundu? Hemen ekranlarınıza taşıyalım. Zeki Berk ki kendisi yine Fatih Tank'la, Profesör Doktor Fatih Tank'la hani Türkiye haritası, değişen veriler ve bunun üzerine analizler yapan önemli kıymetli isimlerden birisi. Zeki Berk'in sosyal medya paylaşımına geldiğimizde geçen hafta çok yüksek risk seviyesinde olan illerin toplam nüfusu 12 milyondu. Bu hafta 34 milyona çıktı. Bununla ilgili bir de grafik var, görsel var. Hemen aktarmış olalım. Yani kırmızı bölgede yaşayan vatandaşlarımızın sayısı 34 milyon. Turuncu bölgede bulunan nüfusumuzun sayısı 20 milyon ve hemen altında sarı bölge 13 milyon ve yine mavi bölgede bulunan nüfusumuzun diğer illere kıyasla ne kadar daha az olduğunu görüyorsunuz. Ama geçtiğimiz haftaya baktığımızda çok yüksek risk seviyesinde olan illerin toplam nüfusu 12 milyondu. Şimdi 34 milyona kadar yükselmiş oldu.